Bismillah, velhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bu mübarek ayı bize ikram eden Rabbimizin ismiyle başlarız. Bu mübarek ayın gereğini yerine getirebilmek noktasında kuvvet ve kudret veren Rabbimizin izniyle başlarız. Bu mübarek ayın içindeki nimetlerden istifade edebilmek noktasında önümüzde hayır kapılarını açan Rabbimizin izzeti hakkı için bu akşam da yola çıkarız. Değil mi ki Allah'ın peygamberi hayatı yola, insanları yolcuya benzetiverdi ve deyiverdi ki, Abdullah, bu dünyada bir yolcu gibi ol ve kendini kabir ehlinden sayıver. Evet, biz de bu akşam, bu Ramazan akşamında da yoldayız efendim. Devam ediyoruz. Ama ne diyor Peygamberimiz Efendimiz? Yoldan önce yoldaş lazım. Önce yoldaş, sonra yol. Peki kim olacak yoldaşımız? Bir derste, bir on beş dakika içinde bitiriveririz zannettik ama olmadı. İyi ki de olmadı. İki gün üst üste Hazreti Hasan'ı konuştuk sizinle. Bugün Hazreti Hüseyin'i konuşmuş olduğumuz ikinci gün olacak. Böyle bir vusat, bu imkanlar Ehl-i Beyt'in hamiyetini anlatmaya ne kadar yeterli olur ki? Efendim, bir tutamlık tad olarak kabul edin. Efendim, bir güzel raiha, bir lahzalık tebessüm olarak kabul edin inşallah. Evinize bugün Hazreti Hüseyin Efendimizle beraber misafir olmak istiyoruz. İyi de bugün Hazreti Hüseyin Efendimizle ne konuşacağız? En büyük ayıbı konuşacağız. En büyük ayıbı. Çünkü hatırlarsınız sahne şöyleydi. Hazreti Ali Kerremallahu Veçhe Efendimiz bir harici tarafından hançerlenivermişti. Ve artık dünyadan ayrılmak üzereydi. Rabbisine kavuşuverecekti. Ve Hazreti Ali'nin eş, dost, ahbap, yaran ve mühibbanı tek tek yanına gelip ondan dua talebinde, vasiyet ve nasihat talebinde bulunuveriyordu. İşte onlardan birisi de Hazreti Hüseyin Efendimiz'di.
Biz dünkü dersimizde Hazreti Hüseyin Efendimiz'e, Hazreti Ali Efendimiz'in adaletle ilgili, varlıkla, yoklukla, hoşnutlukla, kızgınlıkla ilgili yenme ve yenilme durumunda nasıl davranması gerektiğiyle ilgili nasihatlerini görüvermiştik. Ve bugün Hazreti Ali Efendimiz'in, Hazreti Hüseyin Efendimiz'i her birimizi pek çok ilgilendiren şu nasihatini sizlerle paylaşmak istiyorum. Rabbim inşallah bunun gereğini yerine getirebilmeyi, Rabbim inşallah kaçınılması gereken bunun zararlı sonuçlarından da kaçabilmeyi bizlere nasip eylesin. Olayımız şu. Motto, başlık şu. En büyük ayıp başkalarını ayıplamak. Sahne, dünyadan ayrılmak üzere olan bir baba ve can kulağıyla onu dinleyen, belki de son konuşmasını babasıyla yapan bir evlat. Neler söylenemezdi ki böyle bir sahnede? Nelerden bahsedilemezdi ki? Alınacaklar, verilecekler, gelecekler, gidecekler. Hülasa bir sürü hurufat. Ama bakın, bakın burada ne konuşuyor? Hazreti Ali Kerremallahu Veçhe, oğlu Seyyid-i Şüheda Hazreti Hüseyin ile. Evlat, bil ki kendi hatasını bilen ve gören, başkalarının ayıp ve hatası ile meşgul olmaz. Bir gün kalabalık bir ortamda sükût sohbeti yapayım dedim. Yani konuşmak için dilimi, görmek için gözümü, duymak için kulağımı değil de birazcık da onların içindeki alemdeki kardeşlerini kullanayım dedim. Şöyle bir köşeye çekiliverdim ve konuşanları iç kulağımla, girip çıkanları iç gözümle dinlemeye ve görmeye gayret ettim. Çok ilginç bir şeyle karşılaştım. on iki kişi vardı içeride. Orada bulunduğum yaklaşık bir saat içinde o on iki kişiden girenler, çıkanlar oldu. Fakat sayı dokuzun altına hiç düşmedi.
Buraya dikkat edin. Ne oldu biliyor musunuz cancağızlarım? O bir saat içinde gördüm ki konuşulanların büyük bir çoğunluğu ya başkasını övmek ya başkasını zemmetmek esası, kötülemek esası üzereydi. Ya başkasının hataları veyahut başkasının meziyetleri üzerineydi. Kendi kendime dedim ki bu ne yaman bir körlük, bu ne yaman bir sağırlık. Bu insanlar kendi hatalarını, kendi yanlışlarını ne zaman görecekler? Kendi hatalarının ve kendi yanlışlarının vermiş olduğu o derin pişmanlığın sadasını ne zaman duyacaklar? Ve başta da kendi nefsim olmak üzere ben, bak kendine, ben, duy kendini. Şöyle diyor Hazreti Ali, eğer kendi hatanı görürsen, eğer kendi hatanı duyarsan, bilirsen, başkasının hatasıyla, yanlışıyla uğraşmaya hacet kalmaz. Gördük mü? Ne diyorduk? En büyük ayıp başkalarını ayıplamak. Niye? Bir. Peki iki, ikisi geliyor. Diyor ki Hazreti Ali oğluna, Hazreti Hüseyin'e. Evladım, eğer sen başkasının ayıplarını açacak olursan, yani faş edecek, gündem yapacak, göz önüne getirecek olursan, başkaları da senin ayıplarını ambalajlayacak ve servis edecektir. Cancağızlarım, gördünüz mü? Neydi o? Men dakka dukka. Yani çalma kapımı, çalar kapını. Kim çalar kapıyı? Çalınır onun kapısı. Gördük değil mi? Aziz dostlar, kıymetli kardeşler. Eğer bugün sen birinin hatalarını afişe edecek olursan, yarın sen göz önünde olacaksın. Meslek yapmışlar bunun adını. Ne diyorlar biliyor musunuz? Trollük. Ne diyorlar? YouTuber'lık. Influencer. Veya ne diyorlar? Blogger. Ne yapar bu adamlar? Hep başkasının hayatına, başkasının gerçeğine, başkasının realitesine dair konuşurlar da konuşurlar, konuşurlar da konuşurlar. Of!
Ne kadar da sıkıldık ya. Üstad Karakoç'un dediği gibi ey sevgili, en sevgili deme vaktine yaklaştık herhalde. Zor, zor. Zemine anlatamam, asumana anlatamam diyor ya Ragıp Paşa. Bu ikiyi de gördük değil mi cancağızlarım? Peki üç. Diyor ki Hazreti Ali, Hüseyin, buraya dikkat ediniz. Özellikle istirham ediyorum. Dikkat ediniz. Neşteri kendinize vurunuz. Buraya çok dikkat ediniz. Hüseyin, kendi hatasını unutan, başkasının hatasını büyük görür. Ne demek biliyor musunuz? İşte boşanmaların sebebi bu. İşte ortaklıkların bozulmasının sebebi bu. İşte yıllara dayanan dostlukların bitmesinin sebebi bu. Kimse kendi hatasını görmek, kendi yanlışını anlamak noktasında bir gayret içinde değil ki. Öyle bir kafa ki bir porsiyonla ben istiyorum ya. Yok mu kardeşim, bir porsiyonla bana ikram edin ya. Vurayım, kırayım, parçalayayım ama neticesinde bu maçı kazanayım. Hep ben üstte kalayım. Hep ben prestij sahibi olayım. Peki netice? Ya kendi hatanı görmeyecek olursan karşındakinin hatasını büyük göreceksin. Ve bir nevi cinayet, bir nevi katl içinde olacaksın. Boşadın. Niye boşadın? Dön bir de kendine bak. Ama hocam ben iyi niyetliydim. Ama kardeşim ben kötü bir şey yapmak istemedim. Ah güzel kardeş. Ah aziz dostum. Bir duraydın be yahu. Bir soraydın be yahu. Bir bakaydın be yahu. Ya bu uyuşturucuyu ben biliyorum ya. Bu uyuşturucuyu keşke bilmez olaydım. Keşke olmasaydı da bilmez olaydım. Yarısından fazlası parçalanmış ailelerin çocukları. Yarısından fazlası. Eyvah ki eyvah. Başlangıçta bir bileydi, bir göreydi, bir bakaydı, bir dinleyeydi. Böyle mi olurdu ya? Hüseyin, dördüncü madde. Kendi fikrini beğenen sapar ve kendi aklını yeterli gören kayıp gidiverir.
Cehaletin, zulme rızanın en temel sebebi bu. Sırf kendi fikrini, sırf kendi görüşünü merkeze almak. Ve arkasından işte biraz önce söylediğimiz şey, toplumsal bir kanser hali. Ruhun kanseri bu. Sanki birilerini eleştirmek, birilerini kınamak, birilerini ayıplamak bizi ön plana çıkartacak. Ancak kaybederiz. Ancak kaybedenlerden oluruz. Eğer kaybedersek kendi içimizdeki sükuneti ve dinginliği. Elhamdülillah. Bugün yine bir sahabe efendimizle birkaç duraklık yol arkadaşlığı yaptık. Hazreti Hüseyin Efendimiz'e, Hazreti Ali Efendimiz'in yapmış olduğu nasihati takip etmeye çalıştık. Neydi o? En büyük ayıp, başkalarını ayıplamak. Rabbim bize hatalarımızı görmeyi, onlardan vazgeçebilmeyi, düşenin elini tutup onu düştüğü kuyudan çekebilmeyi nasip eylesin. Efendim, Ramazan ayının rahmet ve bereketi üzerinize olsun ve cennet sizi özlesin. Allah'a emanet olunuz ve öyle kalınız.